Herkese yepyeni bir Minecraft bölümünden selamlar arkadaşlar. Evimizi yap abi. Kaldığımız yerden evimizi <laughs> yapmaya devam ediyoruz. Buralara en son böyle detaylar eklemiştim. Gayet güzel duruyor açıkçası. Hatta daha da güzel bir şeyler yapabilirim. Yarım blok mu yoksa trapdoor? Evet. Trapdoor olmadı. Yarım blok bilir. Yok tabii. Peki ben bu çiti gizlesem. Yok ya. O boşluklar olmasa güzel olurdu bu arada. Uzak kapısı da aynı oluyor. Neyse. Bu bölümde biraz camları yerleştirelim açıkçası. Yani hazır. Sadece yerleştirmesi var arkadaşlar. Envanterimdeki gereksizleri şimdilik atalım. Gerisi herhalde. Hatırlarsanız pencereleri ayarlamıştık. Düşmemiş mi? Oh. Şöyle yapalım. Bir bırak. İçeriden bir bırakınca dışarıdan iki bırak. Böyle daha güzel olur diye düşünüyorum ya. Hatta dışarıdan koyalım bir bakalım tekrardan. Aynen böyle daha güzel oldu. Buradaki tek yakışıyor da şunu bilmiyorum. Bu da yakışmadı. Bunu da aynı yapalım arkadaşlar. Böyle bir bıraktın. Bir bıraktın, ikili pencere yaptın. Böyle dolduralım buraları. Buraya bir pencere açmayı unutmuşum. Onu da açalım. Bir öncekini nasıl yaptım? Şunları bir kır. 2, 3, 4. Buradan da 3 olması lazım. Yani buradan 1, 2, 3, 1, 2, 3, 4 geleceğiz. 3'e kadar gideceğiz. 1, 2, 3, tamam. Her yerde cam yapmazsak iyi olur. Çok modern bir ev değil bu arada zaten. Buralara böyle büyük bir cam gayet güzel. Manzarası çok güzel arkadaşlar. Güzel oluyor, güzel evimiz. Tabii balkonumuz var. Aydınlatma olarak tabii ki lantern kullanacağız. Camlardan bir kurtulabilir miyim? Tamam. Gidelim bir lantern alalım, zincir alalım, ışıklandırmayı halledelim arkadaşlar. Yani ev genel olarak hazır olduğu için onu rahatça yapabiliriz. Bu kadar zincire çek. Tek daha yapsam.
Fazlalığı da oradan attım zaten, fark etmişsinizdir. Neyse. Hadi abi gece oluyor. Ne yapıyorsunuz? İyi mi? Güzel mi? Seri nasıl gidiyor arkadaşlar? Yanlış yemek attım. Ben izlenmelerden gayet memnunum arkadaşlar. Abone sayımız her gün hızla artıyor. Hepinize çok teşekkürler ediyorum. Çok çok teşekkürler. F3S yaptım ya. F3D yapacak. Şey neydi acaba? Niye? Lan camları bitirmemişim ki. Ben de diyorum ne çabuk bitti. Ayrıca niye 9 stack cam yapmışım? Hepsinden 9 stack alıyordum, öyle aldım işte. Onu da öyle 9 stack aldım işte. Neyse şuralarda camlarımızı koyalım. İçerisi tabii ki karanlık arkadaşlar. Shader'dan dolayı da karanlık gözüküyor bu arada. Hepsini halledeceğiz. Zincire gerek yokmuş aslında, biliyor musunuz? Yani içerisi şeymiş. Çiçek diyelim değil mi? Yani direkt lamba yapsak da. 2 buraya koy. Şu pencereyle kapının şu hizasını arkadaşlar. Dışarıdan da şöyle olsun. Ya da pencere aydınlansın. Her sonra hallederiz bir saniye. Merdivenimiz gayet güzel bir konuma gelmiş bu arada. Ben daha çok ortasında olur dedim ama böyle bir şey olmamış. Şu pencerenin, ya şu kapının kirişinden pencereye kadar. Araya bir tane daha gider ya. Şöyle yapalım. Kes karanlık olsun istemiyorum. Arada kaç boşluk bıraktım? 1 3. Ha, aynen. Öyle yapalım mı? 1 2 1 3. İyi oluyor ama. Burası da 3. Burası da 3. Tamam. 3 3 gidelim arkadaşlar. Bunlar nerede buluşacak 3 3 giderse? 3. Buluşmuyorlar. Bunlar tam şurada buluşuyorlar. Buluşuyorlar. Bunları kırsak bunlar yeterli olur mu? Şu shader'ı bir kapatmak istiyorum arkadaşlar. İzniniz olursa video settings değil mi? Bir kapatalım 2 saniye arkadaşlar. Ardından bir öyle bakalım. Çünkü gerçekten karanlık ya. Bir de F7'ye basmak istiyorum. Hani mob spawn olursa onları engelleyelim. Önemli olan mobların spawn olması zaten. Işıklandırmayı dekorasyon olarak dert değil. Yani lantern kullanıyoruz. Evet. Ha gayret.
Çocuğum. Arkadaşlar bu ne? Gözüm ağrıdı lan. Şimdiden. Ya bu ne? Ha şey gibi Tomb Raider 1'deki işte arkadaşlar. <laughs> Eski görüntü gibi. Evimiz gayet güzel oluyor bu arada. Şimdi ne yapacaktık? Işıklandırma. Bak. Şimdi arkadaşlar orayı nasıl topluyorsunuz mu? Buraya bir masa yapacağız. Buraya gerek yok ama koyacağız. Bundan şu zinciri at, şunu şöyle yapsın. Olmuyor. Tamam böyle olsun o zaman. Böyle kafasına göre. Evet dedim hani kenarlarını kırsam nasıl durur da. Buraya başka tasarımlar yaparız. F7 açık durur tabii ki. Bir üçüncüsü şeye geliyor. Al işte arkadaşım. Kır, kır. Diğer lamba nerede? Şurada mı? Çok yakın oldu ya. Burası karanlık değil mi? Ama mob da olmuyor o zaman. Ya ikili çok kötü oldu ya. Ortası da yok ki işte ha buranın, tekli yapalım. Yok yok arkadaşlar beğenmedim. Yapamayız. Ya da bunu değil. Bunları da buradan kır. Bunlar aynı yönde mi? Değil. Gerçekten sonuna mı denk? Evet. Boşa kaldı. Bunu atma ya. Kır bakayım. Olacak. Bir şey değişmedi şu. Şuraya da bir tane şöyle attık mı? Daha da dengeli istiyorsun. Şöyle atamadım bir yav. Tamam, spawn olmuyorlar şu an arkadaşlar. O değil de buranın çatısına çıktım şu. Buraya mesela şöyle aydınlatma atabiliriz köşelerine. Çatı lazım. Bir de balkon atacağız. Şöyle köşelere tabii ki.
Şöyle camların peşine de atabiliriz. Buraya cam gerekiyor mu? Yapalım mı pencere şöyle arkadaşlar? Aa, yapalım. Güzeldir ya. Şimdi dış aydınlatmaya geçelim arkadaşlar. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Yavaş. Ben yavaş. Tam ortasına atalım. Şuraya atalım. Şuraya atalım. Orası dörtlüydü lan. Buradaki şey dengesizlik daha çok belli olacak. Öldüm lan. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Şöyle atalım. Yemeğim nerede? Evet. Buraları biraz sıkıcı ama yapacak bir şey yok arkadaşlar. Çatıyı yaptıktan sonra içeriği de aydınlatırız. Orası 3, orası 2 mi? Bunu şöyle atsam daha iyi durur bence. Evet. İnanmıyorum arkadaşlar, daha iyi durur. Buradan 2, o da bu da oradan 2. Orada bir orantısızlık var arkadaşlar. Bir dakika, orası bozuk ya. Buradan 2 gelmemişim ki 3 gelmişim. Yani böyle olacak. Evet. Biraz fazla uzağa gittik. Yani camın tam ortası yok mu? Yok. O zaman şöyle camların köşesine atalım. Diye kırıyorum ben. Dedim bir yerde 2 iken bir yerde nasıl oluyor orası? Ayarlamış olduk onu da arkadaşlar. Ölmeden sağ salim yapabilir miyiz şurayı? Şuraya attım. Bir buraya attım. Bir tane de şuraya attım. Çok mu oldu? Hayır, gayet güzel oldu arkadaşlar. Üst katın aydınlatması bitti. Dış aydınlatması. Aşağı katınkini ayarlayalım bir de arkadaşlar. Pencereler aynı yerde değil mi? O üstteki bozukluğu düzeltelim arkadaşlar. Şöyle değiştir camla. Anne. Bunu da bir sağ çekeceğiz o zaman.
Lantern'lar. Şu lanternları kıracağız. Ya ben bir iskele alabilir miyim? Biraz biraz gıcık oldum şu anda, biliyor musunuz? Shader'dayken daha az kasıyor lan. Böyle, gerçi böyle daha çok FPS veriyormuş ama. Yersen. İskele yeter ya. Videomuzun da 13. dakikası. Full ışıklandırma bile bu kadar sürüyorsa. Yine düştük aşağıya Allah'ım ya. Ya çıldırırsın arkadaş. Açmayacağım envanteri. Şimdi ortaya koydun. Bir tane buraya koydun. Bir tane de buraya koydun. Yine orantısızlık var mı bu arada? Var. Ha, aşağıyla orantılı oldu en azından camlar. Öyle düşünün. Ben zıplaya mı çıktı o? Tamam. Okey miyiz? Okeyiz. Buraya koydun, buraya koydun. Birebir aynı yerlere koyuyorum bu arada. Burada küçük bir pencere var. Buradaki pencereyi de büyütelim mi? Yok, büyütmeyelim. Şöyle yapalım. Şu yanlış koymuşum zaten. Büyütmeyelim ya. Biraz fark olsun. Buraya koydum, buraya koydum, buraya koydum. Buradaki lantern var ama. Burada tabii ki buraya böyle, böyle. Tamam. Onun dışında burası kaldı. Ortaya koydun, bir kenara koydun, bir kenara koydun. Bir kenara koydun, ortaya koydun, bir kenara koydun. Meşaleleri de kırdın. Efe de açık mı? Ya, Efe'ye bakmaya çalışıyorum. Bu da açık. Biraz fazla meşale sanki. <laughs> Belki de o yüzden kasıyordur oyunumu. Ne dersiniz? Allah olabilir bence arkadaş. Abi burada nasıl spawn oluyorlar ya? Ya buraya nasıl ışık etki etmiyor ya? Koymak istemiyorum ama burası çok kaba. Şimdilik kapat orayı. Şimdi çatıya başlayalım artık arkadaşlar. Zaten aydınlatılmış gibi gözüküyor. Ama üst taraf var tabii ki.
Çatımızda bunları kullanacağım. Hemen bir uyuyalım. Ardından çatıya girişelim. Çatı katı yapacağım bu arada. Ona göre çatı yapmak zorundayım. Bunları atmasam. Bunları atabilirim. At, şunu at, şunu at. Zincirleri de at. Bana biraz cobblestone ver. Buraya beni çatıya at. Şimdi arkadaşlar, burayı neyle kapatacağız? Ladinle kapatalım mı düzleyip? Yoksa düzlemeyelim. Düzlememiz lazım gerçi. Hadi düzleyelim. Burayı bir kapatalım. Lan kadar açayım. Bölümde ben kendim ayarlarım artık. Üst katın ışıklarını da kendim ayarlarım. O kadar da yeter ya. Evimiz bitmek üzere arkadaşlar. En son bir dekorasyonları kalacak. İşte tuzak kapısıdır, merdivenlerdir, camların oralar. Böyle dümdüz kalmayacak tabii ki. Oraları ayarlayacağız. Ardından evimiz bitecek. Bayağıdır istiyorum aslında evi yapmak. Güzel oldu. Şimdi nasıl çatı modeli yapabilirim? Çatının bir kısmını şimdi yapalım ben. Gerisini sonra kendim hallederim. Yine biraz kafam karışacak. Ve ne güzel yumuşacık. Kadir alışmak da kötüymüş ha. Neyse. Buraları doldurmaya devam. Takır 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 arkadaşlar. Keşke Minecraft'ta gösterdiğiniz ilgiyi Tomb Raider'a da gösterseler. Sevinirim. Biliyorsunuz mu? Bu kadar mı lan? Yeter mi lan? Yetmez. O zaman arkadaşlar bu videonun yavaştan sonuna gelelim. Zaten süremizin sonuna gelmişiz. Bir sonraki Minecraft bölümlerinde görüşmek üzere. Buraya kadar destek veren, takip eden herkese teşekkürler. Sonraki bölümlerde görüşmek üzere. Bay bay.